Okay, bye. Bye bye. Hayatta kalmazsın mı? Bence o yaparım ya. <laughs> Şey alsam yeter. Ee, o hani Totem of Undying var ya, ölmeme totemi. Ondan alsam bir tane çok güzel olur. Şimdi acilen bir köy bulmamız lazım. Oha, köy. <laughs> En kötü, evet evet, var. Ünlem IP yazarsan ee, aynen çıkıyor olması lazım. Haydi bakalım. En kötü ölürüz abi. Nedir ki yani? Selam gençler, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. <laughs> Evet. Şimdi benim abi tepeye bir yere çıkmam lazım ki milleti okla öldüreyim. Hedefim o. Oğlum, yardım eder herhalde bu da. Aha. Oğlum, bunlar bir tek bana mı saldırmaya geliyor? Köylüleri öldürseler ya. Ih, ih, ih. Aa, onlar köylü. Ne yapıyor bizim golem takılmaca? Önce player <laughs> sonra köylü. Ha. Bir tane mi kaldı? Onu da buluruz ya herhalde. Dur ben. Oğlum, gel lan. Gel, savaşın içinde bulun. Aha, burada. Okey. Şunun tepesi daha uygun gibi. Mesaj mı? Ne mesajı? Aha, geliyorlar. Aha, takıldılar. <laughs> Salak ya bunlar. <laughs> Gece olması biraz sıkıntı. Okey. Aa. Oğlum evlerine gidip yatsalar ya bunlar, niye raid atanlar bebek. Aha. O insaflılar iyi. Hayda geldi. Kral geldi. Tık. Hadi takıl orada. Harikasın. Bir şey diyeyim mi? Golem de öldürüyor bayağı. <laughs> Yani sağ olsun. Tık. Ne oldu lan? Ha, biraz uzakta kaldım burada. Aha, aha orada. Tık, benim gitmem lazım. Ih, olmadı. Nerede öteki? Öteki galiba bıçaklı. Ona dikkat etmem lazım. Aha geliyor. Aha kral orada. Ee, buraya mı düştü? Yo. Ah, okey. Okey, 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 okey. Bitti mi ya? Bu kadar mı? Aa, bu mudur ya? Heh, iyi, okey bari. Ben o şeyi falan bekliyordum. Evoker'ı bekliyordum. Ama gelmedi. Ya beleş mal da. Ben totemden istiyordum ya. Golem öldü herhalde bu arada. <laughs> Teşekkür ediyorum. Diren direniyor diye okudum ismini. Takas yap zümrüt varsa. Zümrüt bir adet var da. O ama bunu çalarım yani. Çalarız. Çalarız abi. Yeter ki okey olsunlar. Zaten mahallelerini kurtardım şu an yani. İstediğimi yapabiliyor olmam lazım. <laughs> Diğer. Ha. Havuç ver. Aa salak. Ya boş ver ya. Hiç önemi yok. O ne kadar büyük bir köymüş bu da. Bunda demin buradaydık. Bu demin buradaydık. Hep aynı yere mi bakıyorum? Olur. Ölme. Ya yok, onunla uğraşamam ben. Yok elma vereceğim de. Aslında şeyim var bir tane. Ne denir ona? Ee, Şey weakness. Yani aslında evimde duran köylülerden birine. Evet evet, yok köylüm var iki tane evde. Hatta dört. Neyse tamam, artık burayla işim bitti mi acaba? Bitti gibi ya. O okey. Tamam. Gerçi burayı daha dur şey yapayım. Hmm. Nasıl yapılıyordu barrel? Okey.
Kaç tane lazımdı ki? Yok, Bodrum'da değil burada. Bir tanesinin yatağı da yok. Fazladan çiftleşmişler. Ama şey onlara işte hem burayı onlar için yapacağım hem yukarısı öyle kalacak. O yüzden şu an eşyalarımı taşıyorum aslında. Böyle mi demiştin yoksa o ya yani böyleli mi? Okey. Diğer mi? Pembe çok alakasız oldu ya, dur. Onun yerine şundan. Ya ben aslında şeyi seviyorum. En koyu olanı. Okey ya, böyle güzel bence. Yani şunu yapmaya bence gerek yok. Aynen. Kötü oldu öyle. Hı. Hatta buraya bile koyabilirim. Oraları kaparız sonra. Ladin tuzak kapısı koy. Nereye nereye? Şuralara ama. Şuralara şuralara. Aynen aynen dur. Bence de hoş olur öyle. Şimdi abi bunu da aldık ama yani hiç pişmedi. Hadi bunun yanında kalsın. <laughs> Hmm. Ne yapacaktım? Barrel barrel böyle yazılmıyor muydu ya? Aynen. Ha, şeyim yeterince yok mu? Nasıl yapılıyordu abi? Bir saniye sanki ha buraya yazacağım.
Okey. Ondan mı yapayım yoksa başka bir renkten mi yapayım? Pembe falan yapsam garip mi durur? Çünkü pembe hali hazırda olması lazım. Aa yok. Pembem çok yokmuş zaten. Ladin yakışır. Bakalım. Ha dur şunu da. Hmm. Yani şöyle ayrıca bir bölüm ya da bir saniye. Evet, şu an çok saçma bir şey yapıyorum ama bence iyi olacak. Şu pufferfish mi? Aha pufferfish. Okey. Burada takılsın. Hmm, ne yapacaktım? Bir kere ışık koyayım bir oraya. Sonra da şunları saniye müzik bir şeyler açayım. Müzik bitmiş. Aynen. Okey. Şimdi ışık yine almadım. Böyleli mi diyorsun? Nasıl? Böyle mi? O, o odun.